Kayseri'de maç başladı. Kayseri Erciyesspor mücadeleye başlıyor. Yerden pas Thiago'ya. Thiago ceza alanında. Kenan da geldi. Thiago gol pozisyonu. Thiago top direkten dışarı gitti. Out. Kenan. Kenan'ın ortası uzak bölgeye. Thiago ve gol. Ama maçın hakemi offside'ı belirliyor. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Yardımcı hakem Önder Yılmaz bayrağını kaldırdı. İlk yarı bitiyor. İlk yarıda gol yok. Anıl. Kenan kendisini gösterdi. Anıl yerden Thiago döndü. Thiago, Yusuf, Pote, Thiago. İkinci hamle. Thiago, Mehmet Cansın. Yusuf koşuyor. Top kornere çıkmadan taca gönderdi. Selim ortayı yaptı. Herkesi açtı. Umut uzaklaştıramadı. Şimdi Taylan kale çizgisi ortaya çevirdi ve gol geldi. Gol geliyor. Kayseri Erciyesspor bir sıfır öne geçiyor değerli seyirciler. Kayseri Erciyesspor'un golü geldi. Şimdi Ahmet Burak Solakel. Ahmet Burak, Anıl kontrol. Anıl ikinci hamle. Yusuf Anıl ve gol. Anıl'ın attığı gol. Yardımcıya koşuyor Kayseri Erciyessporlu oyuncular. Pozisyon. Anıl elle müdahale beklentisi var Kayseri Erciyesspor tarafında. İşte pozisyon, yaşananlar, topun ağlara gidişi. Şimdi Umut. Umut'un yerden pası, gol pozisyonu, Thiago offside, offside. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. En direkt serbest vuruşu kullanacak Kayseri Erciyesspor. Pas savunma arkasına Pote hareketlendi. Pote gitti. Pote ceza alanında. Pote, Mehmet Fırat ve penaltı. Kartın rengi kırmızı. Kayseri Erciyesspor on kişi. Adana Demirspor penaltı kullanacak. Pote. Pote ve gol. Pote. seksen beşte Adana Demirspor öne geçiyor. Selim'in ortası uzak bölgeye. Şimdi Adilovic, kaleci Fevzi, dönen top Erçan. Son anda Murat Akyüz, penaltı beklentisi Arda kardeşler ve penaltıyı veriyor Arda kardeşler. Emre Toraman. Emre ve gol. Emre Toraman iki iki. doksan artı bir, skor iki iki. Ve maç bitti. Kayseri Erciyesspor iki, Adana Demirspor iki maçın sonucu.